Herkese selamlar YouTube'un en bomba oyun severleri. Bugün Roblox'ta Animal Simulator oynayacağız. Galiba yine hayvan olacağımız bir oyunla karşınızdayım. Siz de bu tarzda oyun videoları için aşağıdan videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Oyuna girdim. Ne yeni? Aslan yeni, bilmem ne yeni. Tamam. Abi animal seçecekmişim buradan. Aslan seç. Tamam, aslan seç işte. Ne oldu? Aha, aslan oldum. <laughs> Aslan oldum ya. Vay aslanım benim. Tamam, müziği kapattım. Şimdi aslan olduk da ne oldu yani? Abi aslan oldum da ne oldu? <laughs> Ne olduğunu anlamadım ki. Yemek. Ye bunu. Bunu ye. <laughs> Ben bir aslanım ha. Şimdi çıkıp avlanacağım mı? Herhalde bir şeylere saldırmamı istiyorlar şu an. Para var. Aha, para topladım. Para var. Bu bana mı saldıracak bu? Bu beni mi yemeye geliyor? Tam olayı anlamadım da. Müziği kapatınca bütün sesler kapanıyor ya. Bu ne? Bu barı genişlet. Burada bir şey oluyor ya. Şurada bir şey azalıyor şu an. Ne oluyor? Ne olduğunu anlamadım. Herkes yabancı. Hello, okay, what? Hello. Okay, what please? Yanayım şurada. Evet, aslan oldum ben. Şu ne? Chat'i bir kapatabilir miyiz? Heh. Şu ne? Dance shimmer. Bir dans etsek shimmer, belly belly dance just. Aha dur. Dans edecek gibiydi. <laughs> Yani saçma bir şey ya bu. Atak falan var. Silah var. For humans only mi? Ne demek humans only? Tamam dur, dansı kes. Çok çirkinsin, dur. Dansı kes. Dans yapma yapma dur. <laughs> Ya dansı bırakır mısın? Dans yapma artık. Varsayılan dans. <laughs> Bu neyin dansı ya böyle? Ben 333 seviye miyim şimdi? Paket ne? Paket yok. Paket davetiyeleri açık. Ride davetiyeleri açık. RP Tolls House. House ne? Vacant 1. Ne oluyor? Bunu seçtim hadi. Hadi bu da evim olsun. Seçtim mi? Evim mi bu, benim evim mi? Aha vallahi benim evim. Ne olacak şimdi? Ben hala dans ediyor muyum? Aha biri bana saldırdı. Biri bana saldırdı. Sen bana mı nasıl saldırdın lan? Sen bana mı saldırdın ha? Bunu nasıl yiyeceğiz bunu? Dur. Bu beni, aha dur, bana vuruyor. Benim canım gidiyor. Ben buna vurabiliyor muyum acaba? 18 18 hep bu bana vuruyor ya. Abi ben buna vuramıyorum ki. Ben buna nasıl vuracağım ya? Buna tıkla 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 tıkla. Ben galiba dans ettiğim için hiçbir şey yapamıyorum ya. <laughs> Çünkü ben böyle böyle dans ediyorum. Bir çıkıp gireceğim. Yine geldim. Burada hayvan seç. Pet ne? Petim olsun. Golem petim olsun benim. Bu benim golem petim olsun. Hani almıyor ki. Name? Silah alalım. Abi yağmur niye yağıyor ya? Ne alaka yağmur? Bu ne? Aha. Aha Allah'ım seni keserim ha. Fil olmuş bu. Dur. Hayvan seçelim. Maymun olalım. Dur. Maymun güçlüdür. Oo, farklı farklı maymunlar var. Abi çok iyi. Şunu bir seçelim. Kim oldum ben? <laughs> <laughs> Maymun. Maymun oldum ben. Şimdi bir atak yapmamız lazım ama bu maymun çok yavaş ya. Bunun daha hızlı maymunu yok mu? File bak sen. Nasıl kükrüyor. Daha büyük maymun yok mu? Şu maymun olalım. Abi maymun insanla aynı yani. Olmadı ki. Bana böyle büyük epik bir hayvan lazım. Kim var başka? Kurt falan var. Burada en büyük olabilecek fil. Ama en güçlüsü fil mi acaba, işte o var. Aa, Rhino olalım. Dur, Rhino. Rhino oldum. Tamam, Rhino şeklinde bir devam edelim. Şu file ben bir saldırayım şöyle şuradan. Aa, saldıramadım. Abi saldır yok mu ya? Bu uçuyor. Ha, bu oyunun admini herhalde ya. Uçup kaçtığına göre o <laughs> admindi. Ben admine mi saldırmaya çalıştım? Nasıl saldırıyoruz ya? Atak işte. Atak. Bağırma be. Ne bağırıyorsun? <laughs> Sepetim niye var benim? Gel sepete otur. Abi yok, daha demin adam bana nasıl saldırdı acaba ya? Ben çok merak ettim. Neyse, bir hayvan olarak, bir rhino olarak biz ne yapabiliriz acaba? Şu ne? Avatar editörü, Game Pass Job, Controls. Ha, Q atak, Reset, T rest. Aha. O F ile ses çıkarıyorum. Dur, niye çıkmadı? Howl. Ha, Leon'la kurt yapabiliyormuş bunu. Transform, Robot Monkey, Elephant. F bizde transform yok. Başka ne var? Fire, Dragon, Elephant, Trumpet. O zaman Q ile saldıracağım. Saldıracak birilerini getirin bana. Ya da ben bir serverdan çıkıp tekrar mı girsem ya? Yağmurlu hiç hoşuma gitmedi çünkü. Oh be, yağmursuz bir haritada. Oo, Q ile. Dur bakayım, şuna bir gitsem saldırsam şöyle. He. 676 vuruyorum. Acaba silah değiştirsem, şununla takılsam. 676, ha tamam, hep aynı. Abi millet dragon oluyor. Şu dragon mu? Aha, vallahi dragon oluyorum şu an. Ateş de, ateş de atabilirim şimdi. Bir saniye, kontrolden. Dragon F ile fire mı atıyordu? Ha, benim ateş çok da <laughs> ateş gibi değil. Sanki kusuyormuşum gibi daha çok. Şunlara bir saldıralım şöyle. Aha, gel bakalım buraya. Buraya gel buraya. Buraya gel buraya. Kime saldırıyorum ben şu an? Ben şu an kime saldırıyorum? Aa, yakıyor muyum şu an şunu? Öldürdüm mü? Ben mi öldürdüm? O mu öldürdü? Ben mi öldürdüm? Kim öldürdü? Şunu da öldürdüm mü? Bunu da öldürdüm ya. <laughs> Ya bu niye dönüyor böyle kardeşim? <laughs> Ne yazıyorsun acaba? Davajna piece niye zatakuteyi nasıl aynen. Abone ol diyor. Mert Gültaş'ı gördüm diyor şu an. Abone olmanızı istiyorum diyor. Uçma var mı? Uçma. Elephant, trumpet, hold, shift, run, set, bet. Millet uçuyor. Ha, koşunca şöyle uçuluyormuş. Şuna saldır bakayım. Saldır saldır. Kaç vuruyorsun? Kaç vuruyorsun? Saldır. Oo, 670 670 indiriyorum valla. Şunu indirek. Gel şunu indirek. Gel şunu indirek indirek. Dur çekil. Bu kim ya? Oha! Burada golem varmış kocaman. Bu kim? Bırak beni, bırak beni, bırak beni, beni bırak, beni bırak. Bu benim arkadaşım falan mı? Bu beni tekleyecek şimdi. Çekil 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 çekil. Çekil çekil. Burası safe area mı? Adama bak ya, adam dağ olmuş. <laughs> Nasıl oldu bu? Adam kendini dağ yapmış ya. Tamam hadi koş. Q saldır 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 saldır. Diğer dragonlara saldır. Şunlar ne? Ha, X mi topluyorum? Oo tamam. Ben o zaman biraz X toplayayım burada. Tam olayın mantığını da anlamış değilim şu an. Eğer oyunla alakalı bilgisi olanlar varsa bana bir anlatsın.
Ben bu arada coin toplayacağım diye farklı farklı yerlere geldim. Beni buralarda indirmesinler. Niye koşamıyorum? Uçuyordum ben daha demin. Ha, uçuyorum. Abi farklı farklı haritalar var da tam mantığı anlamış değilim şu an. Tamam, hayvan olduk, güzel. Maymun da olduk, dragon da olduk da ne oldu yani? <laughs> Hayvan oldun da ne oldu? Başın göğe erdi mi? Kim bu? Uçuyor. Dur, uçan bir şey geldi. Dur dur. Gel buraya. Sen nereye gidiyorsun? Sen ne yaptığını bilen birine benziyorsun. Dur. Sen bir şey biliyorsun gibi. Ben buna bir saldırayım o zaman. Bu bana kaç vuruyor? Oha, bu bana çok vuruyor. Bana şuna bak ya, beni tekleyecek. Kim bu? Dragon mu? Bu ne bu? Üç başlı kurt. Oo, adam üç başlı kurt olmuş. Neyse, ben biraz coin toplayayım bari. İlla ki bu coinler bir şeye yarıyordur. Galiba level artıyor gibi anladım ama tam da anlamadım gibi de oldu. Bazen anlamışım gibi hissetsem de anlamadığımı da düşünmekteyim. Tamam, dinozor olarak bence iyi vakit geçirdiğimizi düşünüyorum. Yani hayatımızda dinozor olmadık da demeyiz. Şura ne? Ha, bura ev. Tamam, bu milletin evi. Para topladım. 41 tane coin toplamışım ama neye yaradı hiç anlamadım. Vuruşuma falan mı etki etti acaba? 600 küsür vuruyordum. Şimdi kaç vuruyorum? Ha, 722. Bir saniye dur. Şimdi çözdüm. Şimdi 722 vuruyorum. Bir tane coin alacağım. Ya da bir iki tane coin alayım. Tamam, şimdi bir level aldım galiba. Şuradaki bar doldu gibi. 722 idi. Bakalım şimdi kaç vuracak. Aha, millet burada birbirini kesiyor. Aha. Aha. 724 vuruyorum bu arada. Tamam, güzel. Yalnız o maymun beni tekler. Abi şu çok güçlü ya. Şu var ya, aşırı güçlü ya. Hiçbir şey yapamıyoruz ona. Bakayım dur, animal. Kurtun 3 başlısı var mı? Kurt nerede? Şu kurt. Aha, 3 başlı kurt. Ama o level kasmış tabii. Bir sürü altın toplamış. Hatta burada da seviyeleri falan yazıyor. Ben kaç seviyeyim? 357'yim. O bayağı çok seviye ya o. O bana tek atacaktı resmen utanmasa. Bakayım onun adı neymiş? Alaveyi. Alaveyi 620 level. Benim iki katım resmen. Şimdi kurt kaç vuruyor? Bu da 724 mü vuracak? Aynen 724. O zaman burada tek yapmamız gereken coin toplayıp savaşmak. Bu kadar. Ben o zaman biraz daha toplayayım. Bir de bir bağırayım şöyle. Dur, bağırma neydi? Havlama. Wolf işte. Bağırsana. Niye bağıramıyorum ben? Ben bağıramıyorum. Ben hiçbir şey yapamıyorum. Transform F falan F, Y, hiçbir şey yok ki ya. F, Y. Hiçbir şey olmuyor. Zaten kurt da saldırırken ısırmıyor. Eliyle şöyle tokat atmayı <laughs> tercih ediyor. Tamam, ben o zaman biraz daha toplayayım. Aha, şu panda kaç level acaba ya bu? Kaç level? Ozay Öykü. Ozay Öykü kaç level? Ozay Öykü. Nerede bu? Ben buna dalarım. Ben buna dalarım. Ben buna dalarım. Şu maymun. Maymun ölecek galiba şimdi. Aha, öldü maymun. <laughs> Ben buna 724 vuruyorum, o bana kaç vuruyor? 300 vuruyor, güzel. Aha, vallahi öldüreceğim şimdi şunu. Ozay Öykü gel buraya. Gel, benden kaçamazsın. Benden kaçamazsın. Hadi hadi.
Ha, nereye girdik? Oo, beni yer altına götürdü bu. Öldür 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 öldür. Bunu öldür, bunu öldür. Bunu öldürmemiz lazım. Evet. <laughs> Pandayı öldürdüm. Kusura bakma panda. Öldün. Burası ne? Burada ne oluyor? Burada bir şeyler oluyor buralarda ama ne olduğunu anlamadım. Buradan da aşağı gidiliyor. Aa, farklı bir dünyaya geldim ben ya. Bu kim ya? Bu kim abi? Yok yok, gelme gelme gelme. Sen beni yersin, sen kimsin? Bu bana tek atar ya. Lan sen bana tek atarsan ben de sana tek atarım. Sen bana tek atamazsın, ben sana tek atarım ama. 720 720 indiriyorum şu an. Ama hiç ismi de yazmıyor bunun ya. Neyse, bu NPC galiba. Ben kaçarım abi. Kuşmuş anlamam, ben kaçarım, hadi bye. Şuraya girelim, burada bir şey yok. Farklı bir dünya keşfettik ya, çok garip. Burayı hiç görmüş müydünüz? Bir de şuraya gidelim, şurada bir yarık var. Ne var burada? Exit. Nereye çıktım ben ya? Ben bir yere geldim exit'e basınca. Şuradan bir geçelim. Ha, öyle miymiş? Buradan girince de oraya mı giriliyor acaba? Çok garip. Bakın bunu da öğrenmiş olduk ya. Oyunda gizli bir harita varmış. Tamam, ben birazcık daha para toplayayım. Sonra bir iki yargı dağıtalım. Sonra videoyu bitirelim. Eğer siz de oyunu beğendiyseniz biraz güçlen. Bütün ormana hükmet. Herkese sataş, saldır diyorsanız like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Ben şuna sataşmadan geçmem lazım buradan. Adam lav olmuş, dağ olmuş adam. Biraz daha ben coin topladım ama herkes şu an benden çok güçlü ya. O yüzden ev nerede ev? Heh. Eve git, eve git. Teleport. Sell house falan diyor abi. Ben bu eve kaça aldım ya? Ben onu da anlamadım ki. Aha, unicorn geldi. Unicorn. Seni bir ısırsam bir acaba şöyle bir tokatlasam seni ölür müsün? Ben bunu öldüreceğim gibi ya. Ben bunu öldüreceğim gibi şu an öyle bir his aldım. Ben aa! Aa! 728 mi vuruyor bu bana? Kaç vuruyor? 762, 762, 762. Hadi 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 hadi. Hadi bas bas. Ay ben öldüm ya. Şu kadarcık canı vardı ya. Tamam, şimdi ne yapıyorum? RP Tools dediği ne? RP Tools. Bunda roleplay mi yapıyorum acaba? Elma var. Elmayı yedim. Bu kadar mı? <laughs> Elmayı yedim. Bir de evimiz vardı bizim. Ev nerede? Eve bir teleport olalım. Hani benim evim yok ki. House. Ev şu olsun işte. Tamam. Hani bakayım benim evim nasılmış? Benim evimde ne varmış? Evde bir işe yarar bir şey var mı? Ha, ev bu. Böyle boş. Evde hiçbir şey yok. O zaman evi niye yaptınız abi? Madem bir şey yaramayacak. <laughs> Ya şu evin olmasının amacı ne?
Ben hayvanım zaten ya. Bir iki hayvan daha bakalım. Penguen olsam ne olur acaba? Şöyle küçük bir penguen olsam, insanlara böyle çaktırmadan saldırsam falan. Bence iyi olabilir. Ben de ya da fil olmak istiyorum. Bir saniye, penguen <laughs> çok tatlıyım ama şeytan penguenim ya. Başka ne hayvan var? Pet var. Pet alabiliyor muyum yanıma? Ha, bir tane de petim var. Oo. Benim petim de var. Pet lizard olsun ya. Lizard petim olsun benim. Dur. Ay çok iğrenç bu. Dur, hayvanımı da değiştireyim şimdi. Ne olayım, ne olayım? Bir şey olayım. Fil olayım, bir kükreyim bakayım. Filler çok iyi bağırıyordu çünkü. Şöyle alevli bir fil olayım. Oo. Hadi kükre. Ya niye kükremiyorsun? Kontrollerde ama fille alakalı bir şey vardı. Ha yok. Transform Robot Monkey Elephant. Abi olmuyor. Normal elephant. Havlayabilen hayvan hangisi? Wolf. Tamam, wolf olalım. Dur. Düz bir wolf olabilir miyim? Düz kurt olalım. Oyunda bu arada hiç Türk yok ya. Herkes yabancı. Hani havlamıyorum. Roar, lion. Kükreme falan bende yok abi. Bende hiç ses gelmiyor. Yok, kükreme falan ben yapamıyorum. Ben kükreyemiyorum ya. Öyle bir yeteneği olmayan bir şeyim ben. Kurdum. Başka olmadığım bir hayvan var mı? Örümcek olalım biraz daha. Şöyle iğrenç bir örümcek var mı? İyi, bunların hepsi birbirinden iğrenç zaten. Acaba şimdi ben örümcek olarak daha fazla mı vurabiliyorum? Bir gel dışarı gel. Gel gel yumurta. <laughs> Adamlar yumurta olmuş ya. Şöyle bir saldır saldır saldır. 762 yo. Abi petin bana hiçbir yararı yok ki ya. Evet, öldüm. O zaman video burada bitsin. Siz de oyunla alakalı bir bilginiz varsa yorumlara <laughs> yazarsanız sevinirim. Çünkü ben hiçbir şey anlamadım. Eğer oyunu da beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Ben kaçtım. Kendinize iyi bakın. Başka oyunlarda görüşürüz. Hoşça kalın.